Herkese merhaba, ben Cihan Bozkuş ve bugünkü konumuz Noah Harari'nin bize hediye ettiği üç büyük kitaptan neler öğrenebileceklerimiz. Belki birçoğumuz Sapiens, Homo Deus ve yirmi birinci Yüzyıl için yirmi bir Ders kitaplarından bazılarını okumuşsunuzdur. Çok ilginç notlara sahip, cidden çok etkili kitaplar. Özellikle gelecekle ilgili düşünenler için ilham verici. Bununla birlikte benim bugün konum bu üç kitabı özetlemek değil. Yani bir videoda bu üç büyük eseri yorumlamaya çalışmak zaten çok anlamlı olmazdı. Ben bugün bu videoda gelecek için bu kitaplardan ne alabiliriz? Ya da Harari'nin perspektifiyle geleceğimizi nasıl şekillendirebiliriz? Gelecek için ve kendimiz için neler yapabiliriz? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Harari özellikle Sapiens kitabında uzun uzun bir şekilde insanın nasıl diğer canlı ırklarından farklılaştığını anlatır. Çok değerli notlara sahip olmakla birlikte orada benim bu videoya taşımak istediğim çok güzel bir dokunuş var. O da birinci bilişsel devrim. Yani aslında insan ırkı, Sapiens dediğimiz tür, bilişsel devrimi sayesinde diğer canlılardan farklılaştı. Bu videonun devamında önemli bir nokta olacak. Çok kısaca bilişsel devrimi açalım. İnsan zihninin bilişsel kapasitesi elbette çok yüksek. Bu önemli bir nokta ama Harari burada iki önemli noktanın daha altını çiziyor. Birincisi, Sapiens türü hiç tanımadığı insanlarla bile bir organizasyonun içine girebilme, bir koordinasyonun içine girebilme ve işbirliği yapabilme yeteneği kazandı. Bu çok kıymetli bir yetenek ve diğer canlılarda bulunmuyor. Bugün bile biz dediğimiz tabirleri düşünün. Beşiktaşlılar, Galatasaraylılar, Fenerbahçeliler, işte Hristiyanlar, Müslümanlar, Türkler, Ruslar. Bu bizlerin içinde birbirini tanımayan milyonlarca insan bir arada durup belli bir işbirliği çerçevesinde belli bir amaca yönelebiliyor. Bu Harari'nin muazzam önem verdiği, çok altını çizdiği bir konu. Sapiens'in ikinci yeteneği ise şuydu: kurgu. Kurgu yaratabilme ve kurguya inanabilme. Tabii ki burada kurgudan kasıt doğada ya da fiziksel dünyada bir karşılığı olmayan daha soyut kavramlar. Ama soyut olması yetmez. Belli bir anlam bütünlüğü sunması ve bu anlam bütünlüğü çerçevesinde bizim davranışlarımızı daha anlamlı hale getirmesi gerekir. Bu sayede çektiğimiz bütün fiziksel acıların karşılığında bir şey kazandığımızı manevi anlamda düşüneceğiz. Ve bu da acıyı aslında katlanılabilir kılacak. Düşünün, gündelik hayatınızda yaptığınız birçok şeyi daha büyük bir amaç için yaptığımızı söylemiyor muyuz? Aslında siz fabrikada bir salça üretmiyorsunuz, ülke ekonomisine katkı yapıyorsunuz. Laboratuvarda bir bakteri üzerine deney yapmıyorsunuz, tıp dünyasına katkıda bulunuyorsunuz.
Çok güzel bir nokta. Bu sayede Sapiens, özellikle tarih kitaplarında tasvir edilen o mağara insanlarından bugüne, uzay insanına geldi. Ve aslında gerçekten diğer canlılarla insanın kırılması bu noktada gerçekleşti. Şurada bir duralım. Tamam, geçmişte bunu başardık ve bugüne geldik. Peki bundan sonra bizi ne bekliyor? İkinci bilişsel devrim kapıda. Bu da robotlar, algoritmalar ve biyometrikler çağı. Bu Harari için çok önemli bir dönüş noktası. Çünkü sadece teknolojik bir ilerlemeden bahsetmiyoruz artık. İnsanın anlam bütünlüğü olduğu gibi değişecek. Harari'ye göre son modern din olan liberalizm çökmek üzere. Çünkü insanı merkeze koyan, özgür iradeyi kutsallaştıran liberalizm daha fazla ayakta duramaz. Neden? Birincisi, zaten özgür irade zannettiğimiz şeyin aslında bilinç dışı faktörlerin devreye girdiği, hormonal ya da beynimizdeki elektrik akımlarıyla açıklanabilecek birçok ve bizden bağımsız süreç olduğunun farkına vardık. Buradaki bizden kasıt zihnimiz, yani zihnimizden bağımsız. Harari'ye göre insanın yeni dönemdeki en büyük sorunu kıtlıklar, savaşlar, salgınlar olmayacak. Evet, tabii kitapları korona döneminden önce yazdığını tahmin edersiniz ama yine de aslında ana tezi şu. İnsanlar dünyanın birçok yerinde açlıktan ölmeye devam ediyorlar. Savaşlar can almaya ve terör saldırıları da can yakmaya devam ediyor. Ve bununla birlikte tabii ki salgın hastalıklar çok ciddi bir problem. Ama bir beş yüz yıl, bin yıl, iki bin yıl öncesiyle karşılaştırıldığında toplam ölüm sayıları içindeki payı çok daha az. Hatta yirmi birinci yüzyılda artık obeziteden ölenlerin sayısı açlıktan ölenlerin sayısını geçti. Hiçbir terör saldırısı ya da savaş sigara tüketimine bağlı akciğer hastalıklarından oluşan ölümleri ya da trafik kazalarından olan ölümleri yakalayamaz. Dolayısıyla hala bu problemler devam etse de artık ana konumuz bunlar değil. Ana konumuz çok daha derin bir soru. Biyometrikler, yapay zekalar ve algoritmalar çağında ne olacak? Harari'ye göre yıllardır bizim verilerimizi toplayan Google bizim için en iyisini bildiği anda bizim özgür irademize ne olacak? Hayat amacımıza ne olacak? Artık kendimiz için en iyi kararı yapay zekalara bıraktığımızda insan neye dönüşecek? Burada ikinci bir kırılma başlıyor. Her toplumda her zaman gördüğümüz elitler belli maddi yatırımları yapıp aslında kendilerini bir şekilde cyborglara dönüştürecekler. Harari'ye göre bu yeni çağın getirdiği avantajlardan en fazla yararlanacak olanlar. Çünkü en fazla maddi kaynağa onlar sahip. Ve bir an için düşünelim. Ciddi anlamda beynimize ve vücudumuzun belli organlarına yatırım yaptığımızda ölümsüzlük mümkün olur mu? Bu sorular akla gelecek. Dolayısıyla toplumun küçük bir kesimi vücutlarını tabiri caizse yükseltirken Vücutlarını daha iyi bir sürüme çıkarırken çok geniş kitleler bu haktan mahrum kalacak. Ve elit kitleler zaten geniş kaynakları ve çağın getirdiği teknolojilerle ölümsüzlük peşinde koşacak diyor Harari. Bu ilk başta kulağa biraz garip gelebilir ama biyometrik teknolojilerindeki gelişmeler, yapay organlar, belki artık insan vücudunun yedek parçalara sahip olması bu elitlerin ciddi anlamda uzun bir ömre sahip olmasını da sağlayabilir. Diyebilirsiniz ki her insanın bir oy hakkı var ve devletler mecburen bu yıkımı durdurmak için çalışacaklar. Harari'nin buna da bir cevabı var. Liberalizmin kurulduğu sistem, yani sanayi toplumunda insan çok kıymetliydi. Asker ya da işçi olarak. Ama modern dünyada insana asker ya da işçi olarak o kadar da ihtiyaç olmayabilir. Tabii önce mavi yaka işlerin özellikle ele geçirileceğini düşünebilirsiniz ama Harari bu konuda da bizi uyarıyor. Bir teknoloji beyaz yaka ya da mavi yaka ayrımı olmaksızın hepimizi tehdit ediyor olacak. Bir örnek verelim. Siz kendi kendine gidebilen bir araç icat ettiğinizde sadece taksi şoförünü işsiz bırakmış olmuyorsunuz. Savaş pilotunu da işsiz bırakmış oluyorsunuz. Dolayısıyla artık insana bu kadar ihtiyaç olmayan bir toplumda devletler istese de insan benliğini koruyacak kaynaklara sahip olmayabilir. Bugün bile bu tartışılmıyor mu? Şu anda dünyanın en büyük firmalarının, mesela Google'ın, mesela Facebook'un merkezlerini çıktıkları Amerika Birleşik Devletleri'nden başka ülkelere, mesela İrlanda'ya taşıyıp vergi konusunda ciddi bir avantaj sağlamaya çalışmıyorlar mı? Her zaman bu tür kaçışlar olmuştur tarihte ama bugün bunun için çok daha yapısal bir sebep var diyor Harari. Gelecek için belli bir kaygıya sahip Harari. Özellikle biyometrik teknolojideki gelişmelerin kısıtlı insanlara açık olması geniş kitleleri gelecek karşısında ve onun getireceği işsizlik gibi problemler karşısında biraz mağdur edecek. Ve maalesef ne milliyetçilik akımları, ne dini akımlar, ne devletler insanı korumak için yeterli kaynaklara sahip değil. Harari'nin buradaki en büyük vurgusu insanın nasıl geleceğe adapte olabileceği. on senede bir yeni mesleklerin çıktığı ve robotların kapasiteleriyle insan kapasitesinin yarışamadığı bir dünyada insan nasıl yaşayabilecek? Harari'nin tabiriyle yeni dinimiz dataizm, yani veriye tapma olacaksa robotlar ve yapay zeka bizden çok daha avantajlı olacak. Yeni bir teknolojiyi dünya çapındaki bütün robot cerrahlara saniyeler içerisinde öğretebilirsiniz. Ama insanlarda bunu yapmak mümkün değil. Dolayısıyla insan yetkinlikleriyle her zaman robot ve yapay zekaların arkasında kalmak durumunda. Ve bu da insana yatırım yapan, robot teknoloji ya da yapay zekaları sınırlı kullanmak isteyen şirket ya da devletlerin diğer devletler ya da şirketler karşısında zayıf düşeceği ve rekabet edemeyeceği sonucuna geliyor. Harari'nin bu konudaki en büyük uyarısı, İnsan odaklı çalışan ve robot teknolojilerdense insanlarla çalışmaya devam eden şirket ya da devletlerin günün sonunda böyle yapmayan şirket ya da devletlere karşı rekabeti kaybedeceği şeklinde. Bütün bunların üzerine bir de dijital diktatörleri ekleyin. Yani bu yeni teknolojileri ve algoritmaları dataizmin getirdiği bir inançla savunan diktatörler. İnsanları etkilemek ve onların davranışlarını değiştirmek için tüm bu teknolojileri kullanmaya hazır olan diktatörler ya da C E O'lar. Bir de bunlar resme girdiğinde insanın işi iyice zorlaşıyor. Bu durum eşitsizlik probleminin yanına bir de özgürlük problemini getiriyor. Özetlemek gerekirse algoritmalar, robotlar ya da yapay zeka, bunlar insan kapasitesinin çok üstüne çıktığı için biz bile özgür irademizi yine kendi iyiliğimiz için onlara bırakmak isteyeceğiz. Peki bu yatırımları kimler yapabilecek? Sınırlı elitler. Peki biz bu çağa nasıl hazır olabiliriz? Harari'nin bütün bu karanlık tablo karşısında insan ne yapabilir sorusuna bulduğu topu topu üç tane yanıt var. Birincisi tabii ki eğitim. Devamlı öğrenmeyi öğrenen bir kişiliğe bürünmemiz gerektiğini söylüyor Harari. Bu konuda da biraz karamsar. Yani eleştirel düşünceyi, sorgulamayı ya da merakı öne çıkaran, bu davranışları aslında teşvik eden bir eğitim sistemimiz şu anda yok ve bunu da kurgulamamız gerekir. Ama bunu başarabilirsek en azından on senede bir yenilenen o iş dünyasına adapte olma şansımız olur. Tabii burada sadece bilişsel olarak devamlı yeni şeyleri öğrenmeye çalışan insan modeli kurgulanmıyor. Aynı zamanda bunu yapabilecek duygusal zeka da önemli. Hatta Harari bir yerde tüm bu kaosun ve fırtınanın içinde aklını kaybetmemeyi en büyük yetenek olarak belirtiyor. Açıkçası burada sadece bir bilişsel kapasiteden değil, odaklanabilme, önceliklendirebilme, duygularını kontrol altında tutabilme, sükunetini koruyabilme, büyük resmi görebilme, yaptığı şeyleri neden yaptığını bilebilme, yani bilgiyi bilgeliğe çevirebilme, o büyük neden sorusuna cevap verebilmek gibi yetenekler de çocuklara kazandırılmalı. İkinci çözüm insandan ziyade aslında devletlere düşüyor. Çünkü küresel problemlere küresel yanıt verilmesi gerekiyor. Milliyetçilik küresel yanıtlara cevap veremiyor Harari'ye göre. Mesela küresel ısınma. Her ülkeyi farklı şekilde etkileyeceği için buna cevap milliyetçilikle gelmiyor. Bu konuda I M F'nin iki bin on sekiz yılında hazırladığı çok güzel bir rapor var. Küresel ısınmanın sonunda Rusya, Kuzey Avrupa ülkeleri, Amerika'nın kuzey kısmı ya da Kanada ciddi anlamda gayri safi milli hasılasında artış görecekler. Ne de olsa daha önce tarıma, yaşamaya ya da sanayiye elverişli olmayan soğuk topraklar ısınacak. Güney Avrupa, Çin'in belli bölgeleri ve daha ziyade şu anda sıcak iklim kuşağında olan ülkeler kötü etkilenecek. Sadece milliyetçilik gözüyle bakıldığında birçok ülke küresel ısınmadan fayda bile sağlayacaksa neden bu konuda mücadele etsinler?
İşte insan birinci bilişsel devrimde başardığını, yani çok büyük kitlelerle, tanımadığı insanlarla koordine olabilme, işbirliği yapabilme yeteneğini bir kez daha sahneye çıkarıp bu sefer global bir koordinasyon ve işbirliği sistemi kurabilmeli ve küresel problemlere yanıt arayabilmeli. Üçüncü yetenek biraz daha stratejik bir duruş. Yani ilk maddede söylediğim eğitim ve tabii ki bilişsel yetkinliklerimiz konusundaki gelişmeleri anlamlandıracak bir şey. O da aslında algoritmalarla aynı dili konuşabilmek. Çünkü Harari'nin ciddi bir iddiası var. Evet, yapay zeka ve robotlar insandan daha yetkin, daha akıllı, daha başarılı. Ama insan ve robotun işbirliği hem robottan hem insandan daha başarılı. Dolayısıyla insanın özellikle bazı duygusal zeka ve belli başlı yetkinlikleriyle donatılmış bir yapay zeka ciddi anlamda çığır açabilir. yirmi birinci yüzyılda hayatta kalmanın en önemli yollarından biri de yapay zeka diline ve kültürüne adapte olup ona katkı sağlayabilecek kapasiteye çıkmak ve insan olarak hala değerli kalabilmekten geçiyor. Harari'nin kitapları benim anlattığımdan çok daha ayrıntılı ve zengin detaylara sahip. Ama bu serideki üç önemli kitaptan ve tabii ki Harari'nin bazı diğer konuşmalarından anladığım kadarıyla gelecekte neler yapılması gerektiğini sizlerle paylaşmak istedim. Yorumlarınızı yorumlar kısmında görmekten büyük mutluluk duyarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.